Yaptığımız kamera bu. Aslında genelde bu tip kızılötesi dedektör ve kameraları bayağı büyük sistemlerdir. İşte tanka takarsınız ya da başka yerlerde kullanılır. Fakat biz bunu bu küçüklükte yaptık. Ve bu küçüklükte yaptıktan sonra ilk defa Nisan ayının sonunda Amerika'daki bir güvenlikle ilgili bir konferansta sunduk. Ve hakikaten çok olumlu tepkiler aldık. Çok şaşırdılar. Türkiye'den böyle bir teknolojinin çıkıyor olması ve Türkiye'den böyle yüksek teknoloji ve dünya ile yarışacak bir teknolojinin çıkması çok şaşırttı insanları. Ve bu boyuttaki bir kamerayı dünyada şu anda sadece iki şirket falan yapabiliyor. Ve fiyatları hakikaten bizden daha pahalı bir noktada. Bu kameraların özelliği, gece görüş kameralarının özelliği aslında termal bilgi. Yani vücudumuzdan yayılan radyasyonun, sıcaklık bilgisinin görüntüye çevrilmiş hali. Şimdi bu sıcaklık bilgisi uygulamaları çok geniş. Yani bunlardan ucuz dedektör yapabilirseniz, örneğin arabalarda şu anda böyle bir hedef var. Arabalarda bütün arabalara bunları koyalım. Arabalar bir yayaya çarpacağını anladığı anda otomatik olarak frene bassın ve böylece ölümcül kazaları önleyelim diye bir yönelim var.